Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle sekizinci sınıf düşünme eğitimi ikinci dönem ikinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlayalım. Birinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz bir anlam yoktur diyor. Bu sınavı kazanamazsan yandın. Yanmak mecaz bir anlam. Onu bu sevda kuruttu be güzelim. Kurutması. Kadın günden güne eriyor. Yine mecaz. Ama bu aylarda kediler çokça miyavlar kelimesinde herhangi bir şekilde bir mecaz anlam yoktur. İkinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde görmek kelimesi anlamak ve sezmek anlamında kullanılmıştır? Aylin kazı anını anlatırken kafamı çarptım ve sonra yıldızları gördüm. Hayır, burada anlamak, sezmek anlamı yoktur arkadaşlar. Bir filmde doktor hastanın gözündeki bantları açar ve hasta görüyorum der. Hayır, burada da yok. Dünkü toplantıda tanıdıklardan kimseyi gördün mü? Hayır, rastladın mı anlamında. İşin bu noktaya varacağını görüp de nasıl hiçbir şey yapmamış? Evet, işin bu noktaya varacağını sezip de ya da anlayıp da anlamında cevabımız D seçeneği. üç. Aşağıdaki benzerliklerden hangisi hatalıdır diyor. Kitap deyince sayfa aklımıza gelebilir. Okul deyince sınıf aklımıza gelebilir. Orman deyince ağaç aklımıza gelebilir. Ama kalem deyince defter aklımıza hemen gelmez. O yüzden bu benzerlikler yanlıştır. Aşağıda verilen durumların hangisinde alternatifli bir durum söz konusu değildir? Alternatifli dediği arkadaşlar, yani A planının yanında B planının olması ya da A seçeneğinin yanında bir de B seçeneğinin olması anlamında hangisi yoktur diyor. İlköğretim çağına gelen bir kişinin bir ilköğretim okuluna gitme durumu. Burada bir alternatifli durum söz konusu değil. Yine B C D'yi okuyalım. Bir giyim mağazasına pantolon almak için giren bir kişinin kazakların renkleri ve modellerini çok cazip bulması sonucu kazaklara da bakması. Yani burada alternatif pantolonun yerine kazaklara da bakması bir alternatif söz konusu. C. Araba sevdalısı olan İhsan Bey'in iki otomobili varken galeride gördüğü otomobillerle ilgilenmesi. Yani hem kendi otomobiliyle hem de diğer otomobillerle ilgilenmesi yine alternatifli bir durum söz konusu. D. Sınıf başkanı olan Fatih'in mağaza sahibine sınıf için yaptırılacak formadaki yazı şeklinin değiştirilebileceğini söylemesi. Yani e, herhangi bir şekilde yazı şeklinin farklı olabileceğini, bir yazı şeklinin olması diğerinde olabileceği anlamında yine alternatifli durum söz konusu ama A seçeneğinde bu durum söz konusu değil. Beşinci soru, seçimlerde oy kullanmak aşağıdakilerin hangisi için bir araç olabilir? İnsanlara yardım etmek değil, kendini gerçekleştirme değil, tabii ki demokrasiyi güçlendirmek, C seçeneği. Altıncı soru, aşağıda verilen cümlelerin hangisinde bir tutarsızlık söz konusu değildir diyor. Dürüst insanları severim. Ben de arkadaşlarıma karşı dürüst olmaya çalışırım. Burada sanki yok gibi arkadaşlar.
Kitapları severim ama zevkime uygun kitaplar bulamıyorum. Bu yüzden de kitap okumuyorum. Burada bir tutarsızlık söz konusu. Ben bir vejeteryanım. Yani et yemiyorum ama hafta sonları hariç. Yine burada da bir saçma tutarsızlık söz konusu. Soğanı severim ama nefesimin kokmasına sebep oluyor. Bu yüzden soğan yemiyorum. Yine alakasız bir. O yüzden cevabımız A seçeneği. yedi. Aşağıda verilen eylemlerden hangisi düşünme içermez? Piknik planı yapmak düşünme içerir. Televizyon programı hakkında tartışmak düşünme içerir. Yediklerini sindirmek. Hayır arkadaşlar, bu vücudun kendi kendine yaptığı bir, bir durumdur. Bir sorunu çözmeye çalışmak yine düşünme içerir. Cevabımız C seçeneği. sekiz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde burun sözcüğü gerçek anlamında kullanılmıştır? Bakalım. Onun burnu çok büyüdü. Bu mecazi bir anlam. Her şeye burun kıvırıyor. Yine mecazi anlam. Arkadaşımın burnu çok kanadı. Evet, gerçek anlam. Burnu çok havada, yine mecazi bir anlam. Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi olgusal soru niteliği taşır? Arkadaşlar olgusal dediği cevabın e, öznel değil nesnel olduğu soru tipleridir. Elbisem güzel mi? Güzel veya değil. Bu bir özneldir, nesnel değil. Filmi nasıl buldun? Yine duygusal anlamda söylenilen, hoşnutluk anlamında sorulan bir sorudur. Bu da yine özneldir. Boğaziçi Köprüsü'nün uzunluğu kaç metredir? beş metre, on metre, yirmi metre, elli metre, yüz metre neyse bu bir olgusal sorudur. Çünkü cevabı nesneldir. Resim dersini seviyor musun? Seviyorum, sevmiyorum gibi yine bu da olgusal soru değildir. Cevabımız C seçeneği. on. Günlük hayatta karşılaştığımız durumlarda kullandığımız bahaneler ve gerekçeler vardır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir gerekçeden bahsedilmiştir? A. Öğretmen. Verdiğim ödevi neden yapmadın? Hasan. Öğretmenim dün misafirlerimiz geldi de. Bu bir bahane. B. Anne. Oğlum neden yatağını toplamadın? Çocuk. Anne, arkadaşımın kedisi hastalandı, üzüntüden toplamadım. Yine bir bahane söz konusu. C. Ömer. Okula niçin geç kaldın? Ali. Yolda servis aracımız arıza yaptı. Evet, burada bir gerekçe söz konusu. D. Selin. Sana kırgınım. Neden beni bekletip gelmedin? Pelin. Senin beni beklemeyeceğini düşündüm. Yine bu da bahane. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. on bir. Dünyanın neresinde olursan ol, olduğun yerde değil, düşündüğün yerdesin cümlesiyle aşağıdakilerden hangisi vurgulanmamıştır? A. Düşünmenin zaman kaybı olduğunu. Evet, bu vurgulanmamış. B. Ufkumuzun genişlemesinin temelinde düşünmek olduğunu. Evet, düşünmenin öneminden bahsetmiş. C. Yine düşünmenin önemi. D. Düşünmenin insanı başka yere götürdüğünü. Evet, yine burada bundan bahsetmiş ama zaman kaybı olduğu vurgulanmamıştır.
on iki. Düşünmeden konuşan insan hedefi şaşırmış avcı gibidir. Yukarıdaki sözde anlatılmak istenen aşağıdaki hangisidir? Tabii ki düşünmenin önemidir. Susup oturmam, oturmamız gerektiği. Hayır arkadaşlar. Düşünerek konuşmamız gerektiği. Evet. Düşünerek konuşmamız gerekiyor. Ağzımıza ne gelirse söylememiz gerektiği. Hayır arkadaşlar. Alçak sesle konuşmamız gerektiği. Hayır arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği. on üç. Atatürk'e ait aşağıdaki sözlerden hangisi düşünme ile ilgili değildir diyor arkadaşlar. A. Samimi ve meşru olmak şartıyla her fikre hürmet ederiz. Fikirler şiddetle, top ve tüfekle öldürülemez. Evet, düşünmenin öneminden bahsetmiş. B. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Burada egemenlikten bahsetmiş. Düşünmeyle alakalı bir e, ibare yoktur arkadaşlar. C. Cumhuriyet fikren, ilmen, bedenen kuvvetli ve yüksek karakterli koruyucu ister. Evet, fikren, ilmen, düşünme ile alakalıdır. D. Kültür, okumak, anlamak, ders almak, düşünmek ve zekayı geliştirmek zaten burada geçiyor. O yüzden cevabımız B seçeneği. on dört. Aşağıdakilerden hangisi iyi bir öğrenme ortamının özelliklerinden biri değildir? Farklı düşüncelere saygı duyulan bir ortam, evet, özelliklerindendir. Yeni düşünme yollarının açık olduğu, evet arkadaşlar. Samimi ilişkilerin kurulduğu, evet arkadaşlar. Kimsenin kimseye tahammül edemediği diyor. Hayır arkadaşlar, bu düşünme ortamı, öğrenme ortamı değildir. on beş. Aşağıdaki hangisi düşünme eğitimi dersinin amaçlarından biri olamaz? Farklı düşüncelere saygı duyma. Evet arkadaşlar, olur. Kendi düşüncelerini dayatma. Hayır, asla kendi düşüncelerimizi dayatmıyoruz. Evrensel değerleri gözetme. Evet, olabilir. Düşüncelerini aktarırken doğru bir dil kullanma. Tabii ki bu da olur ama B seçeneği yanlış arkadaşlar. Amaç ve araç. Ulaşılmak istenen sonuçtur amaç. Araç ise bir işi yapmakta veya sonuçlandırmakta gücünden yararlanan nesne. Hangisi araçtır diyor. Takdir almak için tüm derslerini beş yaptı. Bu bir amaçtır arkadaşlar. Arabasını satmak için galeriye gitmiş. Yine arabasını satmak amacıyla. Yabancı dil öğrenmek amacıyla kursa gidiyor. Bu bir araçtır. Yoksulluktan kurtulmak amacıyla şehre göç etmiş. Yine amaçtır. Cevabımız C seçeneği. on yedi. Dün günlerden salı ise yarın hangi gündür? Şimdi bugün dün salı ise o zaman bugün çarşamba. Peki bize yarını soruyor. Yarın o zaman perşembe olur.
Cevabımız B seçeneği. on sekiz. Aşağıdaki düşünme içeriklerinden hangileri yer değiştirirse tablo doğru ifade edilmiş olur? Düşünme içeriği köfte, ek-, ekmek, karnım acıktı, Temmuz, merak, futbol, maç yapalım, paraşütle atlamak, çok sıcak. Şimdi Temmuz çok sıcak ve paraşütle atlamak merak. O yüzden iki ve dördün yer değiştirmesi gerekiyor ki cevabımız B seçeneği. on dokuz. sekizinci sınıf öğrencisi Zeynep sınıfına girdiğinde sıra arkadaşının kendisine karşı kırgın davrandığını fark eder. Zeynep'in aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması bu sorunun çözümünde daha doğru olur? Arkadaşının durumunu görmezden gelmesi, hayır arkadaşlar, bu bir çözüm değildir. İşi şakaya vurması yine çözüm değildir. Arkadaşına öfkelenmesi de çözüm değildir ama kırgınlığının nedenini anlamaya çalışması, sorması, konuşmaya çalışması bu bir çözüm yöntemidir. Cevabımız C seçeneği. yirminci ve son sorumuz amaç ve araç. Amaç ulaşmak istenilen sonuç, araç bir işi yapmakta veya sonuçlandırmakta gücünden yararlanan nesne. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıda altı çizili sözcüklerden hangisi amaçtır diyor arkadaşlar. A'da derslerine iyi çalışırsan başarılı olursun. Evet, bu bir amaç. Amaç ne? Derslerinde başarılı olmak. B, C ve D'ye bakalım. Derslerinde başarılı olursan sana bisiklet alırım. Burada bir koşul söz konusu. Parayı verirsen en iyi kalem senin olur. Yine bir koşul. Yarın bana gelirsen oyun oynarız. Yine bir koşul söz konusu ama derslerinde başarılı olabilmek iyi çalışmaktan geçer. Amaç e, derslerde başarılı olmak. Cevabımız A seçeneği. Arkadaşlar sınavımız burada sonlandı. Başarılar diliyorum size sınavınızda. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.